Körfez Arap ülkelerinin kadim Türkistan'daki Türk devletlerine olan ilgileri giderek artıyor. Orta Asya Körfez Arap Ülkeleri İşbirliği Konseyi Devlet Başkanları Zirvesi bu yıl ilk defa Suudi Arabistan'ın ev sahipliğinde 18-19 Temmuz 2023 tarihinde Cidde'de gerçekleştirilecek. Söz konusu toplantıya Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan'ın katılacağı bildirildi. Bu toplantıda Körfez Arap ülkeleri ile Türk devletleri arasındaki ekonomik ilişkiler ele alınırken aynı zamanda bu zirvenin kurumsal kimliği konusunda da görüşmelerin yapılacağı ifade edilmektedir. Malumunuz daha öncesinden Körfez Arap ülkelerinden Katar başta olmak üzere Türk dünyasına çalışma ziyaretleri düzenlemiş ve ikili işbirliği konularını ele almışlardı. Evet, Türk dünyasındaki ve bölgemizdeki gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.